Güzel bir villa gezeceğiz arkadaşlar. Denize yedi yüz elli metre mesafede Hisar Mahallesi'nde. Fiyatı on bir milyon beş yüz bin Türk lirası. iki yüz on metrekare arsa payına sahip havuzlu, otoparklı, bahçeli, dubleks bir ev. Konumu güzel, e, sessiz, sakin bir bölgede, yeşilliğin, doğanın içerisinde bir bölge diyebiliriz. Deniz ileride görünüyor karşımda yedi yüz elli metre yürüme mesafesinde ama bana sorarsanız e, her gün buradan bu denize kadar yürünebilir. Alın havlunuzu, e, sabah erken saatlerinde gidin denizinize girin. Arsa payı iki yüz on metrekare dedik. İki katlı dubleks, şık bir ev. Hani e, sade, güzel bir ev. Havuzu var, otomobil park alanı var. İhtiyaç noktalarına da yine yedi yüz yedi yüz elli metre mesafede. Çünkü denizin olduğu yerde o e, hizada, o yol hizasında pazar, eczane, market, fırın, pideci ne istiyorsanız hepsi bulunuyor arkadaşlar. Etrafımız taş duvarla çevrili. Şöyle gelsin bir havuz başına bakalım. Havuzumuzun iki tarafı duvarla sıfırlanmış. Havuzun denk geldiği duvar seramikle kapatılmış, gayet güzel. Olması gerektiği gibi. Burada güneş kırıcılarının altında açık havada oturabileceğiniz bir alanımız var. Evimiz açık mutfak. Şöyle bir bahçesini gezelim. Fiyatımız on bir milyon beş yüz bin Türk lirası dedik arkadaşlar. Fiyatımızda pazarlık payı var. Takas desteğine açık. Burası yeşil alanımız. Mesela burada bir kamelya için bir alanımız var. İsterseniz buraya bir kamelya yaptırabilirsiniz. Mesela yan tarafta da güzel şık bir ev var. Ee, arka taraftaki alanda bu şekilde bir tane zeytin ağacı ekilmiş. Ee, bu alandan hemen mutfağın şeyi buradan çıkışı. Ee, sabah kahvaltılarınızı, akşam yemeklerinizi hemen kolaylıkla bu kapıdan buraya servis edebiliyorsunuz. Hemen size göstereyim. Ha, buradan kilitli. Ee, panjurlu bir ev bu arada. Duvarların üzeri yükseltilebilir. Yükseltilmesi lazım. Ee, duvar üstü apliklerimiz, lambalarımız takılı. İsterseniz kapalı garaj haline de getirebilirsiniz. Ama bunu yaptığınız zaman, kapattığınız zaman alanı öldürmüş oluyorsunuz. Evin ana girişinden otoparka böyle iki basamaklık bir yükselti var. Şimdi şöyle sizi evin içerisine davet edeyim. Burada ufak bir, bir koridor var. Öyle geliyorsunuz, evinizin içerisine giriyorsunuz. Salon ve mutfak alanı da bence gayet yeterli. E, mutfağı açık mutfak ama salon ileride. otuz beş metreye yakın e, bir salon ve mutfak alanı, e, kullanım alanı var. Gördüğünüz gibi L bir tezgahımız. E, hemen biraz önce size bahsettiğim dışarıya servisi buradan yapıyorsunuz. Ya bu bölgede e, kapı pencere açık kaldı mı, bir cereyan oluşturdunuz mu, müthiş bir esinti var. Klima bile yakmanıza gerek yok. Akşamları serin serin uyursun. Sinekliklerinizi kapatın ya da sineklikli bir demir korkuluk yaptırın. Ee, Güzel güzel uyursunuz. Tavan ambiyans ışıklarımız, ortada kristal şık bir avize, klima hatlarımız çekili, kat kalorifer altyapısı bulunuyor. Kat kalorifer altyapısı bulunuyor arkadaşlar. Doğalgaz altyapısı var. Yani buraya bir doğalgaz geldiği zaman Didim'e ondan faydalanabiliyorsunuz. Şu merdiven altı e, böyle dolap olacak şekilde ayarlanabilir. Farklı bir şekilde dizayn edilebilir ama e, aslında bu betona da çok güzel böyle bir dalgalı şekil vermiş yani yapan usta da kimse hakkını vermiş. Vestiyer alanı burası. Böyle ufak bir vestiyer yapılabilir. Ama çok buraya doğru geldiğiniz zaman kapının açılmasını engeller. Çok bir alan yok orada. Evet, burada bir banyo lavabomuz var. İçerisini yakından göster sana zahmet. Evet, gayet şık. Aydınlatması içerisinde iş, yağmur başlığı, havluluğuna kadar gömme rezervuar gayet güzel. Şimdi alt katı gezdik arkadaşlar. iki yüz on metrekare arsa içerisinde dedik. Denize yedi yüz elli metre tam müstakil bir ev. Fiyatı on bir milyon beş yüz bin T L. Ee, zemin katta bir yatak odası olsa tadından yenmez. Çünkü tam müstakiller genelde yüksek fiyatlı. Ee, burası ihtiyacınızı görecek bir villa. Şimdi, şimdi merdiven kovanında e, karşıda sabit bir cam blok yapılmış. İçeriği daha aydınlık gösteriyor. Karşıda zeytin ağaçları, ortada kristal bir avize ve şu alanı gördüğünüz bu mavi desenli İtalyan boya deseni. O da güzel bir hava katmış. Şimdi bu ortak kullanım banyo lavabomuza bakalım. Yine geniş bir banyomuz, termosifon alanı e, ve çamaşır makinesi alanı da bırakılmış. Ama artık kurutma makinesi artık kurutma makinesi için alan bırakılmalı. Seramikleri falan da gayet güzel. Burada havluluğumuz. İşte şöyle bir e, bu normalde yanıyor olması lazım da şu an yanmadı. Lavabo grubu da gayet şık. İlk önce şu odaya bakalım. Bu çocuk yatak odasına bakalım. Ee, üst katta ıslak zemin hariç zemin tipimiz parke. Şöyle size kamera göstersin. Vallahi çok güzel arkadaşlar. Böyle sessiz sakin bir yer istiyorsanız ben arabamla çarşı pazara giderim ama marketlere falan denize yürüyeyim diyorsanız burayı tercih edebilirsiniz. Evet, bu da bir başka odamız. Bir başka yatak odamız, gördüğünüz gibi gayet geniş, gayet kullanışlı. Yine klima hatları çekilmiş. Hemen kapı üstüne. Burada bir balkonumuz var. Gördüğünüz gibi cam korkuluklu geniş bir balkon. Yatak uçları burada bu şekilde ayarlanmış. Gardırobunuzu, şifonyerlerinizi, televizyon bağlantısı, petek çıkışları, her şey verilmiş buraya. Ve burada son bir yatak odamız kaldı. Bakın burada o kadar güzel bir esinti var ki aşağıda bir yer açık, bu kapı açık. Cereyan yapıyor sürekli. Bu odanın da yine balkona çıkışı var. Burada da ufak bir oda. Buradaki kolon, kolonun altındaki alanı da böyle dolap yapmışlar. Gördüğünüz gibi.
Ee, gayet hoş. Şimdi turu sonlandırdık. Yavaş yavaş tekrar aşağı inelim. Videomuzu sonlandıracağız. Öncelikle hala kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Mersindere ve Mavişehir Denizi'ne yedi yüz elli metre mesafede arkadaşlar. üç artı bir müstakil. Arsası müstakil. Kendisi müstakil. Kimseyle bir bağlantınız yok. Fiyatı on bir milyon beş yüz bin Türk lirası. on bir milyon beş yüz bin Türk lirasından pazarlıklı güzel bir ev. Sessiz, sakin, tam müstakil bir hayat istiyorsanız burayı tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel, kullanışlı, güzel yapılmış, hoş bir ev. Yolu da şöyle mıcırlar dökülmüş buraya. Yolu gösterelim. Bazen yolu niye göstermiyorsun diye fırça yiyoruz bazı takipçilerimizden haklı olarak. Genelde drone uçuruyoruz. Drone'la her yer çıkıyor. Tabii yolu da illa özellikle göstermemi istiyorlar. Dış cepheyi gördüğünüz çatımız kiremit. İki katlı müstakil harika bir ev. Fiyat on bir milyon beş yüz bin lira. Burayı bakacağınız yerler arasında ilk sıraya alabilirsiniz. Ve yerinde görmek isterseniz de aşağıdaki numaradan bize ulaşarak e, gelip yerinde görüp beğenirseniz mal sahibiyle birebir yüz yüze pazarlığınızı yapabiliriz. Aynı zamanda satmak istediğiniz veya kiralamak istediğiniz bir mülkünüz olursa da bunlar için de bize ulaşabilirsiniz. Özetleyecek olursak iki yüz on metrekare arsa içerisinde müstakil üç artı bir havuzlu otoparklı dubleks bir ev tanıttık arkadaşlar. Fiyatımız on bir milyon beş yüz bin Türk lirasından pazarlıklı. Evle ilgili beğendiğiniz veya beğenmediğiniz hususları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.